Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Hasan Işık. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Robbery Bob serimizin ikinci bölümüne karşınızdayım. Gençler, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, hatırlarsanız Chapter birdeydik. Şimdi e, Chapter ikiye geçmemize çok az kaldı. <clears throat> Evet dostlar, Chapter ikiye geçmemize dediğim gibi çok az kaldı. Bugün sizlerle birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah Chapter ikiye de geçeceğim. Köpek var. Burası kilitli. Köpek bir şey etmez. Kapıyı kapatınca köpeğin zaten kalbi kırılıyor. Evet. Evet. Burada sanırım kimse yok. Aynen, kimse yok arkadaşlar. Şimdi ben bu kapıyı bir kapatayım. Burada ablamız var. Abla da mı? Bir tane kadın niye eve koymuşlarsa? Bir, iki, üç kişi koyardılar. Nene, çocuk. Keşke ona çocuk da geleydi ha. iki bin on dört yapım ama çocuk yok. Öyle yapalım. Tamam. Ve bunu da başardık arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi güzel, next diyelim ve devam edelim. Gençler, son eve gelmek üzereyiz. Haydi bismillah. Son eve gelmek üzereyiz. G T A San Andreas gibi yolun sonu. <laughs> Kadın duymuyor değil mi? Aynen. Lan lan geliyor, buraya geliyor. Lan lan kadın geliyor. Kalbin kırılıyor. Bak şşt, adamın asabını bozma. Lan. Abi şu adamı hırsız olarak görmüyor, beni hırsız olarak görüyor. Terbiyesize bak. Kadın bir gitsin. Lan yahu köpek de. Arkadaşlar bu bölüm zor gibime geliyor. Ya tamam hadi ya. Lan lan ne oldu? Lan en baştan başlattım. Şşt, köpekçiğim. Tamam. Köpeği atlattık.
Ya burada hiçbir şey yok ya. Tamam ilerle tamam. Parayı alıp gidecektim. Neden böyle yaptıysa. Tamam dostlar, e, buraya da soyduk, hızlandıralım. Yalnız görevler gittikçe zorlaşacak. O da bizim için büyük bir sıkıntı. Bu işin ustası var. Ya da dur, ustası yok. Saklan. Tamam. Evi tamamen soyduk. Güzel arkadaşlar. İstediğin kadar havlayabilirsin. Haydi görüşürüz. Evet dostlar. Bu görevi de bitirdik. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Ve dön dön next diyelim ve yolun sonuna bir level kaldı. Evet arkadaşlar. Yolun sonuna çok az kaldı. Anladık anladık. Lan içeriden niye başladı? Evet. Ne demiştim? Görevler gittikçe zorlaşır her, her oyunda. Burada bir şey yok. Tamam. Tamam güzel. Tamam arkadaşlar mükemmel. Buraya geçeriz diye umuyorum inşallah. Geçer miyiz lan? Saklan abi. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Bir de geri dönüş var. Uuu, güzel güzel. Evi kaç kişi korusa beni ama evi biz iyi soyduk. Başka ne kaldı lan? Orası. İki tane çıkış kapısı var. Lan lan. Tamam güzel. Buraya saklanalım. Hadi git birader. Hızlandırıyorum. Aman aman aman. Lan lan. Bak görseydi kötü olacaktı. Kapat. Birader geleceksin de ben de göreceğim arasını ya. Yürü git ya.
Dur görecek lan lan. Arkadaşlar yanlış oldu. Bir saniye yanlış oldu. Şaşırttık, tamam. Güzel. Ya aa, buradaki polis kadar kolay bir şey yok da. Ninja. Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Lan lan lan. Gördün mü? Lan lan kaç lan lan. Abi dokunmatikte de bir sıkıntı var ve son anda kaçtık. Mükemmel. Ve next diyelim. Ne olacak şimdi? Abi yolun sonuna geldik. Abi ya. De ki bana ihanet etti falan filan. Bak buraya da geliyor gençler. Oyunda yolun sonu böyle. Abi adama bak lan sen. Buraya da gelirsen yok yani. Oha abi yürüyüşe bak. Abi kaç. O adamı yakaladı ve biz de kaçtık. Evet dostlar. Mükemmel abi. Hiç kimse görünmeden ve kaçtık. Dın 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 next desek ve bye bye. Huh, bence de. Evet arkadaşlar chapter ikiye geçtik. Mükemmel arkadaşlar. Chapter ikiden de bir görev yapalım. Evet yolda gidiyoruz. La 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 la. Adam geliyor. Ve para gidiyor. Ondan sonra adama çarpıyoruz. Ve dondurması yere düşünce de dın dın dın. Oha lan adamın ağzına bak. Aa biz hırsızız ya. Bizi hırsızlık diye kullanacak. Neyse. Evet chapter ikideki de ilk soygunumuzu yapalım. Ulan senden ne intikam alacağım. Neyse.
Oo, adamlara bak sen, bu sefer de kamera koymuşlar. Ama ben e, arkadaşlar bir saniye bekleseniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi dostlar. Hemen hızlıca da şöyle bir giriş yapalım. Buradaki eşyaları tümünü alıp kaçacağım. Abi abi kamera geliyor. Buraya geçemiyor değil mi kamera? Haydi bismillah, yok lan. Evet, burayı da soyduk arkadaşlar, hem de ne tam. Ve dem neden. Evet dostlar, Chapter ikinin de ilk görevini bitirdik. Mükemmel arkadaşlar. Güzel menü diyelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Chapter iki böyle. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.